Herkese merhabalar. Bugün kiremitte palamut tarifi vereceğim. Şöyle 2 adet palamut balığım var. Palamutu önce yüzgeçlerinden temizliyorum. Benim palamutlar biraz buzlu olduğu için yüzgeçleri güzel kesiliyor. Siz de eğer güzel dilimlemek istiyorsanız, daha rahat dilimlemek istiyorsanız en az bir saat dondurucuda bekletebilirsiniz. Veya bıçak yerine makas da kullanabilirsiniz. Bu şekilde kestikten sonra şöyle yüzgecin alt kısmından, tam da kafasının alt kısmından kesiyorum. Kafayı çıkarıyorum, koparıyorum. Ben palamutu yuvarlak yuvarlak, yani halka halka kesiyorum. Siz dilediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Karnını yarmadan önce bu işlemi yapıyorum ki daha kolay kesilme işlemi olsun ve daha düzgün bir şekilde kesilsin diye. Kuyruğunu da kopardıktan sonra bu şekilde hepsini temizledim. Göbek kısmında unuttum, yüzgeçleri de kesiyorum. Şöyle küçük bir sıyrık atarak karnındaki pislikleri çıkarıyoruz. Bu şekilde temizliyoruz. Çok kolay oluyor bu şekilde kestiğimizde, karnını yarmadan bu şekilde temizlemek daha kolay ve pratik oluyor. Hemen şöyle bıçak yardımıyla bir sıyrık attın mı hemen temizleniyor. Şimdi bütün ikinci balığı da bu şekilde keseceğim ve çeşmenin önünde temiz yıkayıp geri getiriyorum. Temiz yıkadım, süzgecime koydum. Suyunun süzülmesini bekliyorum. Bu arada sosunu hazırlıyorum. 3 veya 4 yemek kaşığı sıvı yağ kullanabilirsiniz. Ben 3 yemek kaşığı sıvı yağ kabıma aktarıyorum. 1 yemek kaşığı dolusu hardal ekliyorum. Hardal çok güzel bir lezzet veriyor. Çok güzel bir tat veriyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. 1 yemek kaşığı dolusu soya sosu ekledikten sonra 1 çay kaşığı da tuz ekliyorum. Eğer soya sosu 2 yemek kaşığı kullanırsanız tuz kullanmanıza gerek kalmayacaktır. 1 yemek kaşığı sıvı krema kullandım. Yemeklerde kullandığımız sıvı kremayı ekledim. Kremaya kullanmak istemeyecekseniz, evde yoksa yerine yoğurt kullanabilirsiniz veya mayonez kullanabilirsiniz. Ben buna ekstradan baharat eklemiyorum. Sadece soslarını bu şekilde hazırlıyorum ve çok lezzetli, çok güzel oluyor. 2 veya 3 diş sarımsak ezebilirsiniz üzerine. Ben de ezdim üzerine, sarımsaklarımı da ekledikten sonra iyice karıştırdım ve balıklarıma bu sosla beraber marine ediyorum. İyice her tarafına bulaşmasını sağlıyorum. Bütün balıklarımı bu şekilde sosluyorum.
1 saat dinlenmesi yeterli olacak. Zamanınız yoksa 15 dakikada bekletmeniz yeterli olacaktır. Bütün balıklarımı o hardallı sosla iyice sosladım ve kenara alıyorum. En az bir saat beklemesini tavsiye ederim. Ve şöyle ben domates kullanacağım, soğan kullanacağım arasına. Biber kullanabilirsiniz, kapya biberi, mantar kullanabilirsiniz. Evde bulunan herhangi malzemelerle yapabilirsiniz. Soğanlarımı ve domateslerimi halka halka doğradım. Kenara alıyorum. Kiremitlerin içine biraz sıvı yağ gezdiriyorum. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Birer yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdirdim. Fırça yardımıyla her tarafına eşit bir şekilde sürüyorum. Ayrıca bu balıkları fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Şimdi balıklarımı sırasıyla diziyorum. Bir adet balık dilimi, bir soğan, bir domates, bir soğan, bir balık, bu şekilde gidiyorum. Yani bir balık, iki soğan, bir domates. Bu şekilde sırayla diziyorum. Görüntüde gördüğünüz gibi bu şekilde diziyorum. Tabi dizmesi istediğiniz şekilde dizebilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ikinci kiremitte soğanları altta diziyorum. Balıkları üste koyacağım. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Bu şekilde de bir tarafı kızarıyor. Alt tarafı da biraz beyaz kalıyor. Yani aynı şekilde oluyor. Sadece süs bakımından biraz farklılık gösteriyor. Kalan domateslerimi de bu kiremitin kenarlarına diziyorum. Buna 3-4 tane de biber koyuyorum süs olsun diye ve güzel oluyor. Biraz hafif yakıyorum. Biberler çok güzel oluyor. İkisini de bu şekilde hazırladıktan sonra fırına atıyorum. Tam yarım saat pişiriyorum. 200 derecede pişirdim. Yarım saat pişirdim ve şahane oldu. Nar gibi kızardılar. Çok güzel oldu. Baharat sevmeyenler için bu muhteşem bir şey oldu. Hiç baharat kullanmadan muhteşem bir balık tarifi yaptım. Çok beğeneceğinizi umuyorum. Biz çok severek yiyoruz. Çok güzel oluyor. Hardalın ve sarımsağın lezzeti içine girince muhteşem oldu. İçi de çok güzel pişti. Ve buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.